Sevgili dostlar, dip sürgünü işlemine devam ediyorduk. Saat 18.30 itibariyle mola verdim. Bayağı bir ocak yaptım, 60-70 ocak. Mola da verdik, işte komşuya gittik vesaire, geç geldik. Ama uğraştırdı. Burası biraz bir yılı geçkin bir yerde. Şimdi dip sürgünlerini ne yapıyorum o ocaklardan çıkan? Bahçenin bu bölümünde değil de yukarıki bölümünde bokashi kompostu yapacağım. Çünkü orası araba yoluna yakın, taşıması oraya geniş alan var. Orada üstünü kapatabileceğim bir yer var. Burada ise sevgili dostlar, bahçenin bazı bölümlerinde ocak kaldırılmış. Bu kaldırılan yerlere bunu koyuyorum. Burada çürümeye terk ediyorum. Bir ikincisi de daha önce burada yaptığım yer sevgili dostlar, daha önce bıraktığım şeyler bakın nasıl olmuş ve buranın toprağını yumuşatmış sevgili dostlar. Bunları ne yaptım? Yaydım. Hem diğer ocakların kenarlarına doğru yaydım. Ocağın içine değil de. <clears throat> Sonra buraya bunları koydum. Bunları da çürümeye terk edeceğim. Bazıları bunları yakıyorlar. Yakmaktan ziyade kompost yapmak en iyisi. Tabii bunların içinde zararlı şeyler de olabilir. Burada yakmaya da alan yok. Yakmadan ziyade bunları komposta çevirip bokashi kompostu, değişik kompostlarla bunları organik madde miktarını <clears throat> arttıracak, bahçenin organik madde miktarını arttıracak şeyler yapmak lazım. Bunu yaparken de size bir şey göstermek istiyorum. Burada bir ocak kalkınca şu dal sevgili dostlar eğim açısı almış. Hiçbir budama, herhangi bir şey yapılmadı. Sadece elle toplanıldığı için doğal budama olmuş ve aynı zamanda zararlar da var. Uç kuruları var bunların. Çok farklı sebepleri olabilir. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Dala yaşam alanı olunca dal üstünde yan dallar çok güzel gelişiyor. Bu da sevgili dostlar, bu yan dallarda da fındıklar genelde potaklı oluyor. Yani tekleme nadir oluyor sevgili dostlar. Evet, dala yaşam alanı vermenin önemi. Bakın buradan ocak kalkmasaydı burada nefes alamayacaktı. Yine burada dal sayısı çok. İnşallah hasattan sonra babam buraya dedi tamam burayı da sen yap. Buraya da müdahil olacağız. Bakın sevgili dostlar, aynı şekilde yaşam alanı olduğu zaman fındıkta güzel neticeler oluyor. Bakın serbest oluyor, güneş alımı oluyor. Bir ikincisi de sevgili dostlar, ister istemez çok dal olunca sürgünler hem güneşlenme iyi alamıyor hem de birbirlerine giriyor. Bu sefer sıkıntı oluyor. Bakın burası bir yılı geçti. Şu kısmını daha önce almıştım. Bir yıl olmadı. Burası bu orta bölüm bir yılı geçti. Burayı alıyorum öncelikle. Burası da aldığım yer. Şimdi hiç fidan bırakmadım. Ama bunlarda meyve olduğu için sevgili dostlar, içlerinde almam gereken var. Bunları hasat sonuna bırakıyorum. Hiç yani yeni fidan bırak. Aha, burada kalmış bir tane.
Sevgili dostlar bakın. Yeni fidan bırakmadım. Bunların içinden hasattan sonra ocak kaldıracaklarımı kaldıracağım. İçlerinden alacağım. Dallara yaşam alanı vereceğim. İnşallah burayı biraz daha adam edeceğiz. Adam edeceğiz derken dallara nefes alma imkanı vereceğiz. Eğer nefes alma imkanı verirsek sevgili dostlar bakın bu dal aslında güzel fındıklı olan bir dal. Ama burada eğimli arazi olduğu için bütün dallar aşağıya yatıyor. Çünkü güneşi o taraftan görüyor. Üst taraftan görme şansı yok. Diğer ocağın mesafesi bakın 1-2 metre yok. Diğer ocak onun üstüne biniyor. Dolayısıyla şuradan mesela şu ocağı kaldırdığım zaman bu dalları geçen çuval asmıştım. Abim de onu geliştirmiş poşetle. Bunu yukarı doğru yatıracağım. Bu sefer aşağıdaki ocaklar sevgili dostlar serbest kalacak. Burada bütün ocaklar hep bu şekilde yatıyor. Sıra araları dar olduğu için yukarıdan da diğer ocağın üstüne biniyor. Bu dallar da aşağıdan güneşi görmek için bu tarafa doğru aşağıdaki dalların üstüne yatıyor. Halbuki çok dal da olmayabilir bazı ocaklarda. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ana dal var. Aslında çok ana dal yok. İşte şunları şunları bırakılmamış olsa güzel olurdu. Dediğim gibi dal yukarı yatmıyor. Yatmak için, yukarı yatmak için alanı yok. O yüzden evde bile ne yapıyoruz? Önce 1+1 ev çok dar geliyor. Nüfus kalabalık oldu. 2+1, 3+1, 4+1 istiyoruz. Fındık da böyle bir şey. Alan istiyor. Bırak beni diyor. Genişleyeceğim ben diyor. Özgür bırak diyor. Pranga vurma bana diyor. İşte biz de bunu yapamıyoruz, yapmıyoruz. Evet sevgili dostlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.